De broşür de veriyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Doğa en güzel bir faaliyeti gerçekleştirmişler. Önce tebrik ediyorum.
Evet.
Doğaya hepimiz sahip çıkmalıyız. Ona sahip çıkmazsak geleceğimiz olamaz.
Şimdi bu file ile sürekli de kullanabileceğiz. Bir de poşet.
Evet, bizim çocukluğumuzda hep bunlar vardı.
Evet.
Yine yaygınlaşsın, öyle istiyoruz.
Ne kadar az poşet kullanırsak o kadar iyi olur diyorlar. Bak bir ablama da vermişler. Ne verdiler?
Ama bir şey poşet kullanmayacağız.
Tamam. File de verdiler mi?
Vermediler.
File vermemişler. Kızım bak ablamıza file verilmemiş. Getir ver bir tane file. Gel bakalım. Evet. Bu file sende neyi hatırlattı? Çok eskiye mi döndü?
Eski, çok iyi oldu.
Durmuyor mu o fileler sizin? Ne yaptınız o fileleri?
Eski de.
Ne yaptınız?
Attık.
Nasıl?
Attık diyorum.
Niye attınız? Bu bir 5-10...
Onlar böyle naylon iplendi, kopuştu.
Ha, bunlar geri dönüşümlü bunlar. Size de verdiler mi?
Evet de ben zaten bilinçli bir
Aa, tabii. Bak bak zaten bu bilinçli tüketici ablamız.
Evet, naylon kullanmıyorum işte bunu şimdi.
Şimdi file de vermişler.
File de aldım. Teşekkür ederim.
Bu gençler bak böyle yaparken bizler de onlara destek olmamız lazım.
Lazım mutlaka mutlaka.
Siz bir daha bu fileyle bununla gelirsiniz. Ablam sen arabayla geliyorsun ama değil mi?
Arabayla gel.
Araba var zaten sende.
Taşıyamıyoruz ya.
Hayır hayır, fileyi de arabanın içine koyarsın. Olur mu?
Tamam aldım. Verdiler.
Aldın mı? Tamam, hadi bakalım dolaşalım. Sevgili seyirciler, şimdi gerçekten de şu anda pazara gençlerimiz bir renk kattı. Her yerde gençlerimiz var. Hoca hanım, pazara renk geldi. Gerçekten sizi tebrik ederiz. Bakın çocuklar ve herkes de çok ilgileniyor. Pazarcılara ver bir tane şurada bak doldurma var. Bir saniye, bir saniye kızım, gösterelim. Evet, şimdi yeni fileyle bir ablamız aldığı alışverişi fileye koyuyor. Erol bir gösterelim. Şimdi ablamız yeni aldığı marulu fileye koyuyor. Ben onun yanına geçeyim hemen. Şimdi file dönemini başlatıyor çocuklarımız. Ne diyorsun? <laughs> İyi mi? Evet. Utandı. Utandı ablamız. Evet. Çocuklarımız bir taraftan gençlerimiz bilinçlendiriyor. Bir taraftan da fileler dağıtılıyor. Size de verdiler mi file? Aldınız mı?
Poşet aldık aldık.
Sizin yaştakiler bakıyorum ben böyle hep zaten fileyi bilenler.
Evet. Evet, eskiden öyleydi ne?
Ama kalmamış şimdi file.
Benim kızım Kanada'da yaşıyor. Bak hiç diyor biz böyle şeyler kullanmıyoruz poşetler.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi Kanada'daki kızın internetten bu akşam izlesin. Bak biz de desin hani senin filen?
Benim filem yok, daha yeni başladı.
Vermediler mi? Bir dakika. Dur. Hocanım. Bir file
Evet, çocuklarım dolaştırdı.
Kanada'da kızı varmış.
Kanada'daki kızı şimdi internetten bunu izleyecek.
Tamam.
Tamam mı? Biz de artık kızım sizin gibi bakın file kullanıyoruz diye telefon aç bugün 7.30'da internetten Karesi Televizyon'dan izlesin.
Benim kızım da gazeteci. Orada
Gazeteci mi? İşte izlesin, seni görsün bu akşam 7.30'da. Bunlar da sağlıkçı.
Teşekkür ederim. İnşallah öyle olur.
Hadi kolay gelsin. Biraz renk geldi. Çocuklar, gençler. Şimdi aslında poşet tabii ki fazla maliyeti yok diye poşet veriliyor ama poşetler çevre kirliliği yapıyor. 500 yıl erimiyormuş bunlar. Şimdi söyledi hocam. Poşetin kilosu 5 lira hocam. Hayır hayır. Zaten fileyi senden istemiyor. Alışveriş yapanlar fileyi senden istemiyor. O fileyle gelecek zaten. Senden naylon parasından kurtulacak.
Evet hocam, evet.
Olur mu?
Olur.
Çok iyi olur değil mi?
Çok güzel olur.
Güzel olur. Peki o satıcı müşterilere veriyorsunuz. Tamam.
Kenya'da, Amerika'da, Ukrayna'da naylon kullanımı yasaklanmış.
Evet. Yasaklanmış.
Çin'de vergilendirilmiş.
Evet.
Birçok ülkede satışı yapılıyor.
Evet.
Neden amacı? Mümkün olduğunca doğada kullanılmaması için mümkün olan zorluklar yaşatılmaya çalışılıyor. Ve cezalandırma işlemleri artmış durumda.
Evet. Evet canım. Peki devam edelim biz. Şimdi tabii biraz file kullanmaya kullanmaya satıcılar da bizler de biraz acemilik çekiyoruz değil mi? Ama
Sıhhat için iyi, sağlık için iyi yani.
sağlık için iyi. Siz de zannediyorum böyle şeylere dikkatli eden duyarlı bir kişisiniz.
Evet, tabii.
Ne, kendi çapınızda neler yapıyorsunuz?
Ben şimdi emekliyim.
Evet.
Balığa falan gidiyorum.
Evet.
Doğayla uğraşıyorum. Kendi işlerimi yapıyorum yani. Günlük. Evet.
Ama güzel bir uygulama değil mi?
Tabii tabii, çok memnun oluyorum.
Çocuklarımızın. Peki. Şimdi nasıl oldu, bitirdin mi hepsini?
Bitirdim abi.
Kalmadı mı?
Kalmadı.
Hepsini dağıttın. Ama alışveriş yapanlara dağıttın değil mi?
Alışveriş yapanlara da attım abi.
Tamam. Mesela bak bu abiye vermemişsiniz. Gel buraya. Bu abiye vermemişsiniz. Verin bakalım. Sen daha alışveriş yapmadın herhalde. Yapacak mısın?
Yapacağım.
İşte bu filelerle yapalım diyor gençler bak.
Bunun ücretine.
Nasıl?
Ücretine.
Bak ücreti ne diyor? Hayır, para istemiyorlar bunlar. Para istemiyorlar. Bunları ücretsiz dağıtıyorlar.
Ben sadece teşekkür etmek istiyorum bu hizmetlerden dolayı.
Hepsine değil mi?
Herkese, bütün gençlere, bütün arkadaşlara
Bunlar ücretsiz dağıtıyorlar. İşte bunlara katkıda bulunmak lazım.
ayrıca tekrar teşekkür ederim.
Ne kadar duyarlı değil mi gençler?
Elimizden ne gelirse yapacağız çevremiz için.
Yapmamız da lazım.
Evet.
Özellikle Balıkesir gibi cennet gibi bir şehrimiz.
Burada bunu ben şimdi aldım. Kendi şahsıma aldım onu. Bir tane de yedek aldım. Kayınvalideme vereceğim. Onlara vereceğim.
Tamam, çok güzel.
Onlar da yönlendireceğiz.
Özellikle teşekkür etmek istediniz siz.
Bütün arkadaşlara, bütün gençlere, bu işte emeği geçen hep bütün arkadaşlara hepsine teşekkür ederim.
Peki. Biz de size teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi patates satan satıcıya sevgili seyirciler izliyorsunuz. Poşetten çıkarılıyor ve kese kağıdına konuyor. Şimdi bu gençlerimizin bu yaptığını nasıl karşılıyorsunuz?
Merhaba.
Çok güzel bir davranış.
Güzel değil mi?
Çok gerçekten çok.
Duygulandınız.
Çok duygular.
En önemlisi doğa için yani. Gelecek için, kendi gelecekleri için çok güzel bir davranış.
Hem bu da dönüşümlü olduğu için hani dökülecek dediklerimizi buna koyarız. Fileye de mesela daha ona uygun.
Dökülmeyecek.
Sizler zaten file kullandığınız için bilirsiniz neyin.
Biliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Peki biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, gerçekten de pazar böyle renklendi ve size çok teşekkür ediyoruz. Bu uygulamayı herkes burada özellikle pazara gelen Balıkesirliler çok memnun, size çok teşekkür ettiler. İzleyince de göreceksiniz.
Teşekkür ederim.
Son bir cümle alayım ikinizden de programı kapatalım.
Evet, sizlere teşekkür ediyoruz. Geniş kitleye duyurduğunuz için gerçekten bize destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ama halkımızı istiyoruz ki bu doğayı, çevreyi koruyalım, dikkatli kullanalım, petrol ürünlerinden uzak duralım. Çünkü doğa denge içinde, doğal seleksiyon var. Doğayı kendi haline bırakırsak kendi kendini temizliyor. Ama biz insanlar onları bozuyoruz.
Evet. Evet. Bozmayalım diyorsun.
Bozmayalım diyorum.
Bu tip uygulamaları da ihmal etmeyelim.
Evet, evet. Evet, bizi genellikle üst düzeydeki yöneticilerimiz de görsün. Öğrencilerimizi, bilinçli gençlerimizi görsünler ve ona göre onların isteklerine de bir ışık tutmuş olalım diyoruz biz.
Yardımcı olalım. Evet. Peki sizden de bir iki cümle.
Ben de bu konuyu araştırırken birçok ülkede yasaklandığını ve vergilendirildiğini, poşet kullanan vatandaşa ceza yaptırım uygulandığını gördüm. Umarım bizim ülkemizde de bunlar daha duyarlı olur. Bütün belediyeler bu konuda hassas davranırlarsa bu şekilde kullanımının yaygınlaşmasını önlemiş oluruz diye düşünüyorum. Bilinçli Gençler Derneği'ne teşekkür ediyoruz bize yolladığı tişörtlerden dolayı.
Evet. Evet sevgili seyirciler, Sağlık Meslek Lisesi'nin uyguladığı bu poşet dağıtımı, poşet kullanımını en aza indirme çabasını biz de gönülden destekliyoruz ve önümüzdeki günlerde onlarla tekrar yaptıkları etkinliklerde birlikte olacağız diyoruz. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.